M X C Akademi kanalından herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bölme işlemi problemleri çözeceğiz. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Çocuklar, soruları birinci seviyeden dokuzuncu seviyeye kadar ayırdık ve her sorunun kendi içinde bir seviyesi var. İlk önce birinci seviye sorumuzdan başlayacağız. Birinci seviye sorumuzu okuyalım. yetmiş sekiz sayısının beş ile bölümünden kalan kaçtır? Ne yapmış bize? Bölme işlemini sözlü bir şekilde ifade etmiş ve bu bölme işlemini yap, kalanı bul demiş. O halde yapalım. yetmiş sekiz sayısını beşe böleceğim. Evet, yediye soruyorum. Bölme işlemine nereden başlıyorduk? En büyük basamaktan başlıyorduk. yediye soruyorum. yedi senin içinde kaç tane beş var? Beşer beşer ritmik sayalım. beş, on, on diyemem, yediyi geçmiş olurum ve beşte kalırım. Kaç defa beş saydım? Bir defa beş saydım. Ardından ikinci adıma geçiyorum. bir ile beşi çarpıyorum. bir kere beş beş ve böldüğüm sayının altına beşi yazıp çıkartıyorum. yediden beş çıkarsa iki kalır. sekiz de aşağıya düşer. Sonuçta yirmi sekiz sayısını ikinci adımda beşe böleceğim. Evet, yirmi sekize soruyorum. Senin içinde kaç tane beş var? Ne yapacağım? Beşer beşer ritmik sayacağım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz dersem yirmi sekizi geçmiş olurum. yirmi beşte kalırım. Kaç defa beş saydım? bir, iki, üç, dört ve beş. beş defa beş saydığım için bölüm kısmına birin yanına beş yazıyorum. İkinci adımda beş ile beşi çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş yapar ve yirmi sekizden yirmi beşi çıkartacağım. sekizden beş çıkarsa üç, ikiden iki çıkarsa sıfır kalır. Soru bize neyi sormuştu? yetmiş sekizin beş ile bölümünden kalan kaçtır diye sormuştu. Buradaki işlemimizin sonucunda kalan üç olur. Yani cevabımız üç. Evet, şimdi ikinci seviye, zorluk seviyesi iki olan sorumuza geçelim. Berat doksan üç adet bilyesini Buğra, Yiğit ve Ömer'e eşit şekilde paylaştıracakmış. Buna göre kişi başına kaç bilye düşer bunu bul demiş bana. Ne yapacağım? Berat doksan üç adet bilyesini üç kişiye eşit bir şekilde paylaştıracak. O zaman ben paylaştırma varsa ve kişi sayısı da belliyse doksan üçü üçe bölmem gerekmez mi? Evet, doksan üçü üçe bölmem lazım. İlk önce dokuza soruyorum. dokuz senin içinde kaç tane üç var? üç, altı, dokuz. Kaç defa üç sayarak dokuza ulaştım? bir, iki, üç. Demek ki bölüm kısmına üç gelmeli. üç kere üç, dokuz. dokuzdan dokuz çıkartırsam sıfır kalır. Bu üç de hop aşağıya düşer. Şimdi ise bu üçe soruyorum. Senin içinde kaç tane üç var?
üç dedim kaldım. altı dersem üçü geçmiş olurum. üçte kalırım. Kaç defa var? Bir defa var. İkinci adım çarp. Çarpıyorum. bir kere üç, üç yapar. üçten üç çıkarsa sıfır kalır. Demek ki Buğra, Yiğit ve Ömer'e otuz birer adet bilye vermiş olur. Demek ki Buğra, Yiğit ve Ömer'e kişi başına otuz bir tane bilye verirse eşit bir şekilde paylaştırmış olur bilyelerini. Evet, zorluk seviyesi üç olan sorumuza geçelim. Miraç bir sayıyı yediye bölüyor. Bölümü beş, kalanı altı buluyor. Buna göre, buna göre Miraç'ın bölme işlemi yaptığı sayı kaçtır? Miraç bir bölme işlemi yapmış ve bu sayıyı yediye bölmüş. Bölümü beş bulmuş, kalanı ise altı bulmuş. Sonuçta soru bize şunu sormuş. Bu Miraç'ın bölme işlemi yaptığı sayı kaçtır? Onu bul demiş. Ne yapıyorduk? Bölünen sayı verilmediği zaman bir işlem yapıyorduk. Neydi o? Bölüm ile böleni ilk adımda çarp. Ardından kalan varsa üstüne ekle. Ne yapacağız birinci adımda? Bölüm ile böleni çarpıyorum. Yani beş çarpı yedi. beş kere yedi otuz beş yapar. İkinci adımda varsa kalanı işlemde üstüne ekle. otuz beşin üstüne altıyı ekliyorum ve sonuçta kırk bir sayısına ulaşıyorum. Demek ki bu işlemde Miraç'ın böldüğü sayı kırk bir sayısıymış ve cevabımız kırk birmiş. Evet, zorluk seviyesi dört olan sorumuza geçelim. İki basamaklı en büyük çift doğal sayının dokuz ile bölümünden kalan ve bölümün toplamı kaçtır? İlk önce sorunun bize söylediği bu iki basamaklı en büyük çift doğal sayıyı bir bulalım. İki basamaklı olacak. Birler basamağı, onlar basamağı. Ne olacak? En büyük olacak. İki basamaklı en büyük sayı olacak ve çift olacak. Ha, şunu düşünüyorum. Benim rakamlarım vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve sıfır rakamlarım vardı. Ne yapacağım ben? En büyük sayıyı bulabilmek için ya bu onlar basamağına en büyük rakamı yazmam gerekmez mi? Evet, en büyük rakam olan dokuzu yazdım onlar basamağına. Peki iki basamaklı en büyük çift doğal sayı olabilmesi için birler basamağından biz anlamıyor muyduk bir sayının tek mi çift mi olduğunu? Evet, eğer birler basamağı bir sayının birler basamağı tek ise tektir, çift ise çifttir.
Burada en büyük çift sayıyı sormuş. E, o zaman birler basamağına yazılabilecek en büyük çift sayı hangisi ise onu yazarım. Rakamlarımın arasında en büyük olan çift sayım hangisi? sekizdir değil mi? dokuz tek sayı olduğu için dokuzu yazmam. sekizi yazarım ve birler basamağına sekiz yazıyorum. Demek ki sorunun bahsettiği sayı doksan sekizmiş. Bunu buldum. Ne yap demiş bu doksan sekizi? dokuz ile böl. Bu doksan sekizi bakın sorunun bizden istediğini adım adım yapıyoruz. Sorudan korkmuyoruz. doksan sekizi dokuza böl. Kalan ve bölümün toplamını bul demiş ve topla demiş. Peki bulalım. doksan sekizin içinde kaç tane dokuz var? Ritmik bir şekilde sayarak bulalım bunu. Peki dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir, doksan, doksan dokuz dersem doksan sekizi geçmiş olurum ve doksanda kaldım. Ritmik bir şekilde dokuzar dokuzar saydım. Kaç defa dokuz saydım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on defa dokuz saydım. Demek ki bölüm kısmına on yazmam gerekir. İkinci adımda on ile dokuzu çarpıp böldüğüm sayının altına yazıyorum. on kere dokuz doksan yapar. doksan sekizden doksanı çıkartırsam elimde sekiz kalır. dokuz, sekizden sıfır çıkarsa sekiz, dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır kalır. Soru bizden ne istemiş? Kalan ve bölümün toplamı. E kalan sekiz. Bölüm on. E o zaman on artı sekiz eşittir on sekiz yapar ve bu problemin cevabı on sekizdir. Evet, beşinci seviye olan sorumuza geçelim. Bir apartman hakkında şu bilgiler veriliyor. Her katta eşit sayıda daire varmış. Toplamda otuz altı daire varmış. Bir apartmanımız var ve apartman dokuz katlıymış. Bu apartmanı burada verdik. dokuz katlı bir apartman. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Her katta eşit sayıda daire varmış. Ve toplam otuz altı daire varmış. Bu apartmanda toplam otuz altı adet daire varmış.
Peki soru bize neyi sormuş? Buna göre bu apartmanın her katında kaç daire vardır? Ha, bir kattaki daire sayısını sormuş bana burada. Ben şunu yapsam olmaz mı? Her katta eşit daire varsa ve bu apartman dokuz katlıysa ben bu otuz altıyı, yani toplam daire sayısını dokuza bölersem bir katta kaç daire var onu bulurum. E yapalım o halde. otuz altıyı dokuza bölüyorum. otuz altının içerisinde dokuz kaç defa var? dokuzar dokuzar ritmik sayarak bunu bulalım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı. otuz altıya ulaştım. Kaç defa dokuz saydım? bir, iki, üç, dört. dört defa dokuz saydığım için bölüm kısmına dört yazıyorum. dört kere dokuz otuz altı yapar. otuz altıdan otuz altıyı çıkartırsak sıfır kalır. Buradaki bölüm kısmı bir kattaki daire sayısını verir. Demek ki her katta dört daire varmış. O zaman bir sağlamasını yapalım işlemin. Değil mi? Bakalım her katta dört daire olursa toplamda otuz altı daire edecek mi? Yapalım o halde. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı. Evet, her katta dört daire olursa toplamda otuz altı daire olmuş olur ve işlemimizin sonucu olan dört aynı zamanda problemimizin cevabıdır. Evet, zorluk seviyesi altı olan diğer sorumuza geçelim. Öncelikle sorumuzu güzel bir şekilde okuyalım. Bir çiftlikteki hayvanlar hakkında şu bilgiler veriliyor. Tavukların ayak sayısı otuz iki, koyunların ayak sayısı tavukların ayak sayısının üç katıdır. Buna göre bu çiftlikteki tavuk ve koyun sayısı toplamı kaçtır? Bakın çocuklar, burada soru bize tavuk ve koyun sayısı toplamını sormuş. Bu çiftlikte tavuklar var ve koyunlar var değil mi? Evet. Bize neyi vermiş soru? Tavukların ayak sayısı otuz iki. Koyunların ayak sayısı ise tavukların ayak sayısının üç katı. Yani otuz ikinin üç katı demek otuz ikiyi üç ile çarpmak demek. O zaman ilk önce şu koyunların ayak sayılarını bir bulalım. üç kere iki altı yapar. üç kere üç dokuz yapar. Demek ki koyunların ayak sayıları toplamı doksan altıymış. Peki ayak sayılarından biz tavuk ve koyunları nasıl bulacağız? Şu şekilde bulacağız çocuklar. Biz şunu biliyoruz ki bir tane tavuk, bir tane tavuk Bir tane tavuğun iki ayağı yok mu? Evet, iki ayağı var. O zaman iki ayakta bir tavuk yapmaz mı? Evet, iki ayak bir tavuk yapıyorsa ben bu otuz iki ayağı, otuz iki ayak sayısını ikiye bölersem tavuk sayısını bulmaz mıyım? Evet, bulurum. O zaman otuz ikiyi ikiye bölelim. üçün içerisinde iki bir defa var. bir kere iki, iki, üçten iki çıkarsa bir kalır. Ardından bu iki aşağıya düşer. Yeni sayımız on iki olur ve on ikiyi ikiye böleceğim. İkişer ikişer ritmik sayarak bu işlemi gerçekleştirelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Kaç defa iki saydım? altı defa iki saydığım için birin yanına altı yazıyorum. Şimdi de altı ile ikiyi çarpacağım. altı kere iki on iki yapar. on ikiden on iki çıkarsa sıfır kalır. Demek ki tavuk sayısı on altıymış. Şimdi gelin koyun sayısını bulalım. Çocuklar, koyunların ayak sayısı toplamı doksan altıdır. dört tane ayak, dört tane ayak bir tane koyun yapmaz mı? Evet, bir tane koyun yapar. E o zaman doksan altı tane ayak kaç tane koyun yapar? E ben doksan altıyı dört, dörde bölersem koyun sayısını bulmaz mıyım? Evet, koyun sayısını bulurum. Çünkü bir tane koyunun dört tane ayağı var. E o zaman her dört ayak bir tane koyun yapıyor ise, doksan altı tane ayak sayısı var ise ben doksan altıyı bir tane koyunun ayak sayısına bölersem toplam koyun sayısını bulurum. doksan altıyı dörde bölelim. dokuzun içerisinde dört, dört, sekiz, on iki diyemem. dokuzu geçmiş olurum. sekizde kalırım. iki defa saydım. dokuzun içinde dört, iki defa vardır. iki kere dört, sekiz. dokuzdan sekiz çıkarsa bir, altı hop aşağıya düşer. Yeni sayımız on altı olur. on altının içerisinde dört. Sayalım kaç defa var? dört, sekiz, on iki, on altı. Kaç defa saydım? dört defa saydım. Demek ki ikinin yanına dört yazılması gerekir. İkinci adımda çarpıyorum. dört kere dört, on altı. on altıdan on altı çıkarsa sıfır kalır. Demek ki koyun sayımız ise yirmi dörtmüş. Soru bize neyi sormuş? Buna göre bu çiftlikteki tavuk ve koyun sayısı toplamı kaçtır? Onu sormuş. E tavuk sayısı on altı. Koyun sayısı yirmi dört. E ben yirmi dört ile on altıyı toplarsam sorunun cevabını bulurum. dört, altı daha on yapar. onun sıfırı elde var bir. iki, bir daha üç. bir de eldem dört yapar. Demek ki bu sorunun cevabı kırkmış. Şimdi ise yedinci seviye sorumuza geçelim. Çocuklar, Bu tip sorular karşımıza çıktığında bize uzun gelebilir. Bu tip sorular korkutmak için size uzun gelir. Ne yapacaksınız? Soruyu ilk önce güzel bir şekilde okuyacaksınız. Soruyu anlayacaksınız ve göreceksiniz ki bu sorular aslında o kadar zor sorular değil. Çok kolay sorular. Eğer siz sorudan korkarsanız soruyu yapamazsınız. Sorudan korkmadan ilk önce soruyu güzel bir şekilde okuyalım. Meryem, Nazlı ve Rabia iki renkli dairede dart oyunu oynayacaktır. Hmm. Şu dart oyununu bilir misiniz? Bir tane ok gibi bir şey var. Elinizle atıyorsunuz. Yuvarlak bir daireye hedefte vurmaya çalışıyorsunuz. Evet, dart oyunu bu. Oyunun kuralları şunlarmış. Bu oyunun kuralları şunlarmış. Mavi hedef isabet ettiğinde kutudaki sayı üçe bölünecek. Mavi hedef isabet alırsa kutudaki sayı üçe bölünmesi lazım ve üçe bölünüp yeni bir sayı oluşuyormuş. Kırmızı hedef isabet ettiğinde kutudaki sayı on iki artacakmış. Kırmızı hedef isabet ettiği zaman kutudaki sayı on iki artıyor. Oyun başında kutudaki sayı seksen birmiş. Peki soruya geçelim. Oyunda sırayla Meryem, Rabia ve Nazlı atış yapmış. Meryem ve Rabia mavi hedefi vurmuş. Meryem mavi vurmuş. Rabia da mavi vurmuş. Nazlı ise kırmızı hedefi vurmuş. Buna göre en son durumda bu seksen bir sayısı kaç olmuştur? Soru bize bunu sormuş. Ya mavi hedef vurulduğunda üçe böl. üçe bölmüyor muyduk? Evet. Bu da maviyi vurmuş. Yeni sayıyı üçe böl. Kırmızı hedef vurulduğunda on iki ekliyorduk. on iki ekle. E sırayla işlemleri yapalım. İlk önce Meryem mavi hedefi vurmuş. seksen bir sayısı üçe bölünmesi lazım. O zaman seksen biri ilk önce bir üçe bölelim. seksen biri üçe böleceğim. sekizin içerisinde üç kaç defa var? üç, altı, dokuz diyemem, sekizi geçmiş olurum. altıda kaldım. iki defa saydığım için bölüm kısmına iki yazıyorum. iki kere üç altı yapar. sekizden altı çıkarsa iki. bir de aşağıya düşer. Yeni sayımız yirmi bire. Soruyoruz kaç tane içinde üç var? Üçer üçer ritmik sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. Kaç defa üç saydım? yedi defa üç sayıp yirmi bire ulaştığım için ikinin yanına yedi yazıyorum. Ardından çarpma işlemi. yedi kere üç yirmi bir yapar.
Ve böldüğüm sayıdan çıkartıyorum. birden bir çıkarsa sıfır, ikiden iki çıkarsa sıfır kalır. Demek ki Meryem mavi hedefi vurduğunda bu seksen bir sayısı yirmi yedi sayısına iniyor. üçe bölünüp yirmi yedi sayısına iniyor. Meryem atışını yaptı. Sıra geldi Rabia'ya. Rabia atışını yapmış ve mavi hedefi vurmuş yine. Bu sefer ne olması lazım? Bakın kutudaki sayı yirmi yedi oldu bu sefer. Rabia atış yaptığında mavi hedefi vurduğu için bu yirmi yedi yine üçe bölünmesi lazım. Çünkü mavi vurulduğunda kutudaki sayı yine üçe bölünecek. O zaman yirmi yediyi yine üçe bölelim. ikinin içerisinde üç yok. Ve yirmi yediye soruyorum. yirmi yedinin içinde kaç tane üç var? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört ve yirmi yedi. Kaç defa üç saydım? Toplamda dokuz defa üç saydığım için bölüm kısmına dokuz yazıyorum. Şimdi ise dokuz ile üçü çarpacağım. dokuz kere üç yirmi yedi yapar. Böldüğüm sayıdan çıkartıyorum. yediden yedi çıkarsa sıfır, ikiden iki çıkarsa sıfır kalır. Demek ki Rabia mavi hedefi vurduktan sonra bu yirmi yedi sayısı dokuza iniyor. Şimdi Nazlı atış yapıyor ve kırmızı hedefi vuruyor. Kırmızı hedef vurulduğunda sayı on iki artması gerekir. Demek ki biz en son durumda dokuza on iki eklememiz lazım. dokuz, iki daha on bir yapar. on birin biri, elde var bir. birin üstünde toplayacak sayı yok. Elde mi ekliyorum ve sonuç olarak yirmi bir sayısına ulaşıyorum. Evet çocuklar, zorluk seviyesi dokuz olan soruyu ben çözmeyeceğim. Sizler çözeceksiniz. Evet, sorumuz şu. Bir bölme işleminde kalan bölenden büyük olamaz. Yani kalan bölenden büyük olmaması gerekir. Böyle bir kuralımız vardı bizim. Bu kurala göre yedi ile bölme işlemi yapıldığında kalan yerine gelebilecek sayıların toplamı kaçtır? Çocuklar, soru çok zor gelebilir. Fakat mantığımızı kullanırsak bu soruyu çözmek çok basit. Bu soruyu çözüp çözümünü güzel bir şekilde Instagram sayfamız olan M X C Akademik sayfamıza bize gönderirseniz çözümünüzü paylaşır ve sizi tebrik ederiz. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz buraya kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.